Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Scary Teacher'ın beşinci bölümünü <laughs> oynuyoruz.
Beşinci bölümünü çekeceğiz. Beşinci bölümü nasıl Serracığım? Kısaca anlatır mısın?
Kısaca anlatıyorum o zaman. Öğretmenimizin babasına iğne batıracağız.
İğne derken toplu iğne var arkadaşlar.
Evet, toplu iğne işte.
Bunu kanepenin üstüne koyacağız.
Ama çok kolay.
Çok kolay bir bölüm. Evet, bence bu aralarında en kolay olanı bir tanesi olabilir Serracığım.
Evet, bence de hemen yaparız. Evet, bu kolay.
O zaman ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım, hadi bakalım.
O zaman hadi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup
Onun gerçekten çok emek veriyoruz.
like, evet emek veriyoruz ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Her bir saniye like atın değil mi Serracığım?
Like, like, like. Evet, herkes gördüğünüz anda hemen like, like, like atın bize de.
O zaman hadi başlayalım Serracığım.
Başlayalım. Bu buradan hiç ayrılmıyor bu arada.
Hmm. Evet, bu odanı hiç ayırmıyor. Bak şu an bak o kahve içiyor, görüyor musun?
Baba basabilir
Bakın arkadaşlar kahve içiyor. Şu an kahve içtiği yeri hemen oraya toplu iğne koyacağız.
Koy. Evet. Bak geliyor bu arada sana doğru.
Ha, evet geliyor. Hemen sağdaki arkadaşlar masanın üstünde mutlaka kırmızı odanın anahtarı oluyor. Her zaman alabilirsiniz.
Aa, geliyor.
Eğer buradayken ama e...
Geldi.
Oo!
Oh. İlk bölümden yakalandık.
Ya hemen ne geldi bu peşimize Serra?
E çünkü sen yapmıyor mu baba?
Aa, yumurta attı bir de.
Okey.
Yumurta attı bize Serra.
Bir daha gitsene bakalım atacak mı?
Kötü öğretmen.
Bir gitsene bakalım bir daha atacak mı?
Hayır.
<laughs> Gitsene.
Gitsin. Yumurta attı bize bir de. Allah Allah arkadaşlar, çok tuhaf oldu.
Hadi bakalım.
Bahçede geziyor bu arada Serra.
Aynen. Allah ne arıyor? Aa!
Oo, ama böyle olmaz ya. Sen devamlı geleceksen bizim işimiz harap ya. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Babacığım şuradaki yanda bir oda var. Oradan girebiliyorsun.
Tamam. Sakin ol.
Sakin kaptan. <laughs>
Artık git artık ya. Artık git artık yanımıza.
Evine gidecek babacığım, sen de bir dönüp dönüp duruyor.
Arkadaşlar bir odaya giremedik beş saatten beri ya. Çok basit bir bölümü, normalde bir dakikalık bölümü iki saatten beri yapamadık nedense.
<laughs> Aa, geliyor.
Allah Allah, Allah Allah.
Allah seni.
Gene geliyor. Bu bölümü bize yaptırmayacak anlaşılan arkadaşlar.
Çöp. Ba- baba yandaki ve onunla girebiliyorsun.
Nerede hani yanında dediğin neresi var?
Bak şurası, gördün mü?
Hayır, girilmiyor tarafa.
Şu niye?
Gidilmiyor, bilmiyorum.
Garip. <laughs> Ya geliyor.
Gidilmiyor taraf. Hayır, gidiyor şu anda.
Oh. İçim rahat.
Git artık. Git eve. Eve gir.
Ay, ya gir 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 gir.
Allah Allah. Sen de mi uğraşacağız biz ya?
<laughs> Ay.
Evet, şu anda eve girdi.
Gir.
Çok şükür. Çok şükür girdi ya arkadaşlar.
Girsene be. Ha git.
beş saatten beri.
Arkadaşlar be, babacığım bence şimdi sen camdan bak sadece.
Camdan bakacağım, evet.
Aynen, yoksa seni hemen koşup da yakalayamıyor.
Hemen giriyoruz. Nerede o öğretmen?
Orada.
O yukarı çıkıyor. Çok güzel.
Yukarı babacığım sen hemen git.
Bakın arkadaşlar hemen girişte sağda askılık var.
Evet, hadi git.
Bu askılığın içinde.
Baba hemen girme. Baba o geliyor hemen sana, o yüzden hızlı girmen lazım. Baba geç.
Hemen bir saniye seyredelim. Gidiyor mu?
Baba gir şimdi.
Şimdi arkadaşlar tuzağa yakalanmayalım şurada.
Girsene.
Hemen kenarda iğne görüyorsunuz arkadaşlar.
Bak şurada şurada evet.
Hemen şu iğneyi alıyoruz.
Evet, koşarak gidiyoruz.
Hemen gidiyoruz gidiyoruz. Koltuk var. Koltuğun üstüne bırakıyoruz.
Koyuyoruz.
Ve üstüne de şu örtüyü koyuyoruz arkadaşlar.
Bak şurada bir tane e, örtüyü koyuyoruz.
Bu kadar basit.
Ay çok heyecanlıyım.
Şu kadar basit.
Ay geliyor.
Hemen üstüne saklıyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar.
Hemen gidiyoruz. Baba davul çalsana. Zili çalsana, geliyor.
Ya ya gerek yok. Bu kadar basit arkadaşlar işin aslı.
<laughs> Bakalım.
Bakalım şimdi neler yapacak.
Diğer bölümlerde ne olacak?
Evet.
Evet, çok acıyacak. Çok eminim.
Çok acır mı Serra sence?
Bence çok acıyacak babası.
Hadi bekliyoruz seni.
Hadi bakalım.
Hadi öğretmen. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Zıplıyor babam da arkadan zıplıyor, zıplıyor.
<laughs>
Ben de zıplayacağım baba.
Hadi sen zıpla hadi bakayım. Şöyle elini aşağı indir, arkadaşların suratını görsün.
İşte bu kadar. Ben göremedim.
Evet.
Ve aa, gözlerine bak.
Gözlerine bakın arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Gözleri çok fena.
Ve bu bölümü de bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet.
O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Like.
<laughs>